Bu ne öyle? Yağ mı su mu la bu? Su. Şimdi N S iki yüze N S iki yüze bazı aksesuarlar yaptık. Gidon yükseltme, ayna yükseltme, şu elcik koruma. Motor çok iyi oldu ya. Daha rahat kullanımı oldu şu an. Şu an gayet dik oturuyorum. Böyle sanki enduro tarzı kullanıyormuş gibi dik oturuyorum. Daha konforlu oldu. Yani uzun yol falan şu an daha rahat olur motorda. Yalnız fena bir rüzgar var havada. Oo. Şöyle kapatalım. Bak bak buralara hep bir şeyler akıtmışlar gitmişler ya böyle. Hani buna giren motorcu adam hızlı girse virajı alamayıp bir fren adam yerde. Sonra Zafer Akçay hocamızın dediği gibi yerdeki renk değişikliklerine falan iyi bakın diyor. Mesela burada da var. Ben de bozuk yerden giriyorum iyice. Ama Zafer Akçay hocanın gerçekten verdiği tavsiyeler işe yarıyor. Ben mesela bu yerdeki renk değişikliğine falan pek bakmıyordum motor kullanırken. Zafer Hoca'yı tanıyınca daha da dikkatli motor kullanmaya başladım. Biri oradan çıkar mı? Çıkar. Eyvallah. Aradan biri çıkar mı? Çıkar. Bu oradan girer mi? Girer. Zafer Hoca hep bunlardan bahsediyor. Tam otobüse bak ya. Allah tıklım tıklım. Nereye bu lan? Keçiören mi? Biz de şu aralardan bir girek ya. Trafik durmuşken.
Ya şuradan biri aniden fırlar mı fırlar. Ben de sola döneceğim. En sona gidelim. Işığın dibine geliyorlar dönmek için. Ondan sonra korna üstüne korna. Lan niye geniş alsana? Havalar kötü ya. Mevsim normallerin üstünde sıcaklık var ama hani bu mevsimde ben motor kullandığımı hatırlamıyorum. Daha doğrusu bu aylarda, bu günlerde motor kullandığımı daha önce hatırlamıyorum. Motor hep yatardı. Ne kar var, ne bir şey var. Ne yapıyorsunuz da? Biri oradan sollamaya çıkıyor, biri oradan sağlamaya çıkıyor. Ne diyorduk? Bu aylarda pek motor kullanmıyorduk yani. Motoru ben genelde yatırıyorum bu aylarda. E baktım havalar iyi gidiyor. on dereceye kadar çıktı Ankara şimdi. Hiç. Kullanıyoruz ama inşallah yaza kuraklık çekmeyiz ya. Ya da önümüzdeki ay yağışlar, kar vesaire olur ya. Tüm Türkiye böyle ya. Sadece burada değil ki. Adamlar Antalya'da neredeyse denize giriyorlar gene. Ya Ruslar giriyordur kesin. Onlara her yol Petersburg. Ben mesela aralardan falan geçerken çok korna kullanıyorum. Kullanmak zorundayız. Biri çıkıyor, geliyor, gidiyor. Sonra al başına belayı. Bu N S iki yüzün de gerçekten bir eksiği var. Çok büyük bir eksiklik hem de. Arka frende de A B S olsaydı tadından yenmezdi bu motor. Gerçekten arka fren A B S'ye ihtiyacı var bu motorun. A B S sistemini, ya ön tekere A B S sistemini aslında zorunlu kılsalar aslında. Çok iyi olur ya. Koysun abi, biraz maliyeti yüksek olur. Ne bileyim beş bin lira maliyeti yüksek olsun mesela standart Çin malı bir motorda. beş bin lira maliyeti yüksek olur ama ön frende A B S olmuş olur. Bence bunu herkes kabul eder.
Motorun ivmelenmesi çok iyi ya. Gerçekten memnunum yani. Yolun haline bak ya.